Selamlar canımlar, nasılsınız? Bugün Meksika'dan döndük, ülkemize geldik, Eskişehir'e gidiyoruz ve balaban kebabı yapıyoruz. Başlayalım. Önce tırnak pidelerin yapımıyla başlıyoruz. Unun ortasına tüm malzemelerimizi koyup güzelce karıştırıp otuz dakika mayalandırmaya. otuz dakikanın sonunda bezeler halinde tekrar on beş dakika daha mayalandırıyoruz. Sonra yoğurdun içerisine pekmez ve yağını koyup güzelce karıştırıyoruz. Bezeleri elimizle açıyoruz. Sonra ortasına bu yoğurt karışımını koyuyoruz. Her yerine yedirerek tırnak şekli vererek açıyoruz. Üzerlerine çörek otu serpip doğruca fırına. Üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Köftemizin içerisine iki adet kuru soğanımızı doğruyoruz. Baharatlarını, tuzunu koyuyoruz ve yoğuruyoruz. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp güzelce köfte haline getiriyoruz ve doğruca kızartmaya. Bu sırada sosunu hazırlayacağız. Tarif yine aşağıda. Pideleri lokmalar şeklinde dilimliyoruz. Üzerine et suyu döküyoruz ve diğer malzemeleri yerleştirip doğruca servise. Közlediğimiz biber ve domatesleri de unutmuyoruz tabi. Hmm. Bu kebap daha çok abartılmalı ya. Abartalım.